Evet, şu anda piyanist şantör arkadaşlarımızın arama kurtarma çalışmaları başlamakta, hazırlanıyorlar. Az sonra Babaeski sel felaketinden tesisatlarını kurtarmaya çalışacaklar.
Onlara ondan gideceğim farklı.
Şu gördüğünüz Babaeski Festival Aile Düğün Salonu.
Ben onları çıkardım saat dört
Arkadaşımız tesisat da şu arkadaki yeşil binada.
Çıkardım çıkardım.
Şu selle mücadele edip boğuşup tesisatını kurtarmaya çalışacaklar.
Tamam. Yok yok daha yaptım yok ya.
Görüyorsunuz kılık kıyafet su içerisinde boğulmamak için <laughs> müsait.
Ne olur yenisini veririm ben. Hadi olsun. Ne evde masum masumsa. Vallahi evlere gidemiyoruz. Şeyler gidiyor. Hadi, hadi olsun görüşürüz. Hadi bay.
Hadi bakalım bakalım.
Timur, aracın başında dur ha.
Ördek var mıdır burada acaba?
Timur aracın başına dur.
Hadi ben duruyorum. Siz arama kurtarmaya başlayın. Hayır, kayıklarınız nerede sizin? <laughs> Ya Allah, bismillah deyin. Evet, biraz sonra gereken çekime devam edeceğiz.